Kapattım.
Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Taha. Bugün hepinizle birlikte kardeşimle maç yapacağım. O da burada. Kardeşimle maç yapacağız evde. Şu topla yapacağız. Küçük bebeksi. Bebeklerin oyuncu.
Bebeksi abla.
Kalemi söylüyorum. Buradan arkadaşlar, buradan git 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 git.
Abi az bir topu.
Bura. Evet, bura.
Abi bak arkadaşlara bir şey göstereceğim.
Bura. Bura.
Abi arkadaşlara bir şey göstereceğim.
Tamam. Evet, böyle de tutarlar Kayra Bey. Hemen top. Dışarıya bak be. Hey yavrum. Çok iyi. Geç geç. Geç. Şimdi evet. Burada Kayra'nın kalesi.
Buradan buraya.
Tamam, benimki küçük. Benimki daha büyük. Benden başlasın. Ben kalecilikte fazla iyi değilim. Çekiyorum arkadaşlar. Top önümde, bak görüyorsunuz. Kaleyi gösteriyorum. Şut.
Gol!
Direkt direkt.
Ah.
Ananı. Gol arkadaşlar, girdi 1-0. Gol. Evet evet. Yakınlaşma bence, direkt vur. Ananı. Oh my god arkadaşlar, çok iyi tuttum. Görüyorsunuz, geldi bana. Top. Dışarıdan. Dışarıdan. Ali Kerem. Ali Kerem. Taha Emir Albayrak 8 numara. Ne oyuncumuz Galata. Gol! 2-1. Çekti şutu. Dışarıda. Şaka yaptım, dışarıda değil. Başlat, sıçrayacağım. 3-2. Kendinden sektirdim arkadaşlar. Nereye gitti o top?
Şuraya gitti. Lan! Koş!
Koş lan koş. Arkadaşlar top kaçtı.
Koş! Koş!
<laughs> Koş koş koş.
Koş! Koş!
Koş lan koş koş.
Koş!
Koş. Arkadaşlar koş koş koş.
Ananı sikeyim.
Geldi, geliyoruz. Burada arkadaşlar. Yürü koş koş. Saniyesinde orada olmamız lazım. Ha? Top kaçtı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kayra düştü. İyi misin? Bakayım. Tamam şu devam. Tamam. Öyle mal gibi atma sen de. Yoruldum harbi. 3-2. Devam arkadaş. Hop. Geldi bana top.
Kaleciliğinden çekti.
Çıkmadı, daha ileri gitmesi lazım. Gol arkadaşlar. Çok iyi bir gol. Çok iyi bir gol.
4-2.
Şu anda sıçtık galiba. 4-3. Kuş korktu lan. Kuş korktu. Ya bak maviş korktu. Kuş korktu. Aha.
Snyder. Oh.
Snyder. Topu aldı Snyder. Snyder.
Snyder.
Snyder. Anan. Oyuncu facia. Vuruyor.
Snyder.
4-4. El ver.
Ya.
Ver abi, ceza sahasını geçtin. Ceza sahası buraya kadar arkadaşlar. Geçti abi ceza sahası. Alamazsın. Harbi geri çektin. Ha buradaydı, böyle yaptın.
Oh.
Arkadaşlar bir tane daha atıyorum. Hop. Snyder.
Snyder.
Çıkmadı.
Snyder. Oh kafa.
Gol. Beşlik golü arkadaşlar. Çok iyi.
Snyder. Snyder.
Çıkarttım.
Snyder. Snyder kafanı sikeyim. Ananı sikeyim.
Snyder.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Gol. Küfür etme, videodayız.
Tamam.
Şuna bakın arkadaşlar. 3000 tane gol yemiş.
Gol! Beşiktaş.